Hmm, ya tamam gel alayım. Aldım. Ay kardeşim benim. Hoş geldin.
Aga be.
Ne yapıyorsun?
Ne yapalım, bir dedik ki şu yayın yapalım artık ya. Herkes yapıyor, bir de biz yapalım dedik.
İyi yaptın kardeşim. Herkes seni bekliyor bu arada. Hani Sedat'la yayın yapacaktın. Bizi niye kandırdın falan filan.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Senin yüzün çok parlıyor oğlum. Ne yaptın? Ne sürdün lan suratına?
Kanka makyaj yaptım. <laughs> Oğlum bu da bir e, yayın olduğu, olduğu için artık buraları da makyaj yapıp geliyorum falan. <laughs> Yok yok öyle bir şey yapmadım.
Cidden yaptın mı öyle bir şey?
Bilmiyorum ki ışıktan dolayı herhalde.
Kanka çok parlıyor yüzün ya.
Ne yapayım? E, ışığı kısayım mı yoksa?
Yo iyi ama sanki bir şey krem falan sürmüşsün gibi suratına.
Allah Allah.
Aynen.
Neyse, bilemedim. E, nasıl gidiyor?
Kanka ne yapalım işte ya. İyi güzel gidiyor. Ee, <clears throat> yani aslında çok iyi biliyorsun nasıl gittin de. Şu an P K mı atıyorsun?
Bugün e, sana benzeyen birilerini dışarıda görmüşler bu arada.
Öyle mi diyorsun? Allah Allah.
Evet. Bilmiyorum yani.
Ne- nerelerde görmüşler?
Galata'da falan görmüşler.
Ha, ne yapıyorlarmış Galata'da?
Ee, Elif'e de benziyormuş yanındaki. Yani hiç çok şaşırdım.
Vallahi kanka doğrudur ya.
<laughs> E, nasıl gidiyor anlat bakayım.
Güzel gidiyor kanka. Biraz da bekliyorum ki tüm insanlar gelsin öyle.
Ya sen, senin insan gelmesine gerek yok, hemen yeniyorsun ya. Bende kaç kişi var biliyor musun şu an? on K kişi var.
Yok lan, açıklamak için şu an. Hani birkaç şey
Hmm, anladım. Aynen bir şeyleri açıklama zamanı geldi diyorsun değil mi Sedat? Hmm,
çok bekledik yani.
ben de öyle düşünüyorum kardeşim. Ben de öyle düşünüyorum. Hazır mısınız arkadaşlar?
<clears throat> Sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? İyi misin?
İyiyim kanka. Ee, ağladım biraz.
Ağladın mı? Ha şey Galata'da.
<laughs>
Ya oğlum sen ne biçim adamsın? Bak beni orada yakalamışlar o sağ taraftan. Görmüşler gözümün olduğunu. Senin yüzünden biliyorsun değil mi?
Oğlum ben e, hüngür hüngür ağladım. Senin bir gözyaşın gelmiş o mu yani sorun? He?
Tamam da oğlum niye ağlıyorsun yani?
Oğlum üzüldüm yani. Ne yapayım orada seni görünce üzüldüm yani. Başkaları gibi başkaları gibi lafta değil yani.
Tamam güzel kardeşim.
Anladın mı?
Oğlum ben biliyorum seni. Sen de beni biliyorsun. Neyse oldu, yapacak bir şey yok. <clears throat>
Peki e, seni yazanlar hakkında ne düşünüyorsun orada?
Kanka ya isimler hakkında konuşmayalım da. Ee, herkes kendi tercihini yapıyor. Yani kendi doğrusunu yapıyor. Ee, o yüzden de Bedelini ona göre ödüyor diyelim. Ben de yaptığım eylemlerin bedelini ödüyorum. Ee, tabii ki benim de hatalarım var. Pişman olduğum şeyler var. Ama genel olarak çok büyük yanlışlar yaptığımı düşünmüyorum. Ee, şu anda da çok mutluyum.
Evet, e, ortada bir olay dönüyor. Onu e, anlat istersen. Senin hakkında bir yanlış anlaşılma var herhalde.
Ee, aynen.
Senin e, tanıma yolu
O, o bir iki konuya değineceğim. Ha söyle.
senin tanıma yolu hikayendeki bir e, yanlış anlaşılma var orada. E, Elif'le bıraktıktan sonra normalde böyle başlamıştın. Ama insanlar farklı şekilde algılamış.
Hı hı. Aynen. Şimdi e, programın geriden geldiğini artık herkes biliyor. E, biz de program geriden geldiği için bazı şeyleri e, yasak olduğu için açıklamıyoruz, konuşmuyoruz. Yanlış olsa da. E, ve bizler de insanlar nasıl e, gittikleri işlerde tatil yapıyorlarsa ya da herhangi bir ya insanoğlu şimdi şöyle, biz program Kısmetse Olur programındayız fakat her gün orada değiliz. Bizim de ara ara tatillerimiz oluyor. Atıyorum yılbaşı tatilimiz oluyor ya da e, yönetimin belirlediği bir tatil aralığı oluyor. O arada tatil yapıyoruz. E, şimdi şöyle dönen bir mevzu var. Burada açık konuşacağım, isim vereceğim. E, isteyen isme de gitsin ya da isim vermeden konuşayım. Daha öncesinde e, bir tanışma yoluna girdiğim bir arkadaşımız var. Fakat bu arkadaşımız hakkında şu söyleniyor. Ee, Elif'le beraberken onunla konuştuğumu ya da Elif'le e, bittikten sonra Elif'le beraberken onunla konuştuğum söyleniyor. Onu aldattığım söyleniyor. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Ee, o bölümler çekildiğinde biliyorsun ki biz yılbaşına giriyorduk ve yılbaşı tatili vardı. dört beş günlük,
Ve dört, dört gündü bu tatil. Dört gündü.
aynen. dört günlük bir tatil verilmişti. Ee, o arada biz o arkadaşla konuşmaya başlamıştık. Fakat sizler programı tatili görmeyip bir gün sonrasını gördüğünüz için sanki e, onunla birlikteyken konuşmuşum gibi beni e, yargılamalarda bulundunuz. Umurumda bile değil. Sadece ben e, Elif üzülsün istemiyorum. Bu tarz şeyleri evet takmıyor, biliyor beni. Ama sonuçta e, o da insan, o da görüp üzülüyor. E, o üzülsün istemiyorum. Bana istediğinizi diyebilirsiniz.
Bir de arkadaşlar şöyle düşünün. Yani Elif e, doğru düşünen e, bir karakter ve e, aldatan aldatan bir insana e, neden e, kalmasını istesin yani, anladın mı?
Yaşına göre çok olgun.
Sırf seviyor diye değil yani. Al, yani düşünün ki e, Sedat aldattı, niye burada kalmasını istesin? Yani öyle bir şey yapmaz, anladınız mı? Sadece sevdiği için burada kalmasını istedi.
Ee, onu da söyleyelim. Elif yaşına göre olgun, cesaretli, birçok insanın yapamayacağı, acaba el alem ne der diye e, şeyleri düşünmeyip tamamen kendi hissiyatlarına göre hareket etti. İyi ki de etti. O kadar mutluyum ki, o kadar şanslıyım ki. Aslında e, en başında istediğim şey sonrasında gerçekleşti. Böyle gerçekleşmesini ben de istemezdim tabii ki. E, ben gerçek bir ilişki yaşamak istiyordum. Gerçeklik istiyordum. Yalandan program uğruna, sosyal medya uğruna ya da başka şeyler uğruna bir ilişki yaşamak istemiyordum. Ee, <clears throat> çok şükür ki Elif bunu bana gösterdi. Ee, çok da mutluyuz. İsteyen insanlar istediği gibi linç etsinler, istediklerini yazsınlar, istedikleri yakıştırmaları e, söylesinler. Umurumuzda bile değil. Ben sadece e, Elif üzülsün istemiyorum. Çünkü ben alıştım zaten buna. iki üç hafta boyunca linçlendim. Hiç de umurumda değil. Hiçbir şey de yapmadım. Ee, sadece bu konuya açıklık getirmek istedim. Bazı arkadaşlar var. E, kendilerine erkek diye kendilerini erkek diye görüyorlar. Fakat e, yaptıkları hareketler, açık konuşacağım. Onların yaptığı erkeklik değil, onların yaptığı erkek kaşarlığı.
Aynen.
E, kendi haklarında konuşmayıp da yo isim verme, isim verme oğlum, isim vermene gerek yok.
Date. Örnek veriyorum Furkan.
Erkek e, <clears throat> kendi haklarında konuşmayıp bir kız çocuğu hakkında tweetler atacak kadar küçülen, sosyal medyada prim uğruna her şeyini yapabilecek insanlar. Bunu ilk ve son kez burada açıklıyorum. Bundan sonra da istediklerini yazsınlar. Buradan istediği primleri son kez onlara veriyorum. Hiç umurumda bile değil. Ee, ama birazcık erkeklik gururları varsa bu tarz şeylerin üstüne gitmezler. Kendi hayatlarına bakarlar. Biz kimse hakkında konuşmuyoruz. Kimse hakkında tweet atmıyoruz, yorum yapmıyoruz. Biz sadece kendi ilişkimize bakıyoruz. Bundan sonrasında da insanların saygı göstermesini bekliyoruz. Saygı göstermeyenler de eleştirebilirler. Fakat insanların ailesine, insanlara hakaret, küfür edemezler. Bunu kendinize hak görüyor olabilirsiniz. Ee, ama bu yaptığınız çok yanlış. Siz belki kendi hayatınızda cesaret edemeyeceğiniz e, şeyi Elif yaptı diye Elif'i yargılaya, yargılayamazsınız. Eleştirebilirsiniz, hakaret edemezsiniz. Kızın ailesine e, ulaşmışlar. E, ablasına, annesine. Bu alçaklık yani, başka hiçbir şey değil. Bu insanoğlunun ya neler neler yapılıyor, anladın mı burada? Kız hissettiği bir şey uğruna o kadar baskıya rağmen, ki bu baskıya da biraz yenik düştü. Ben de zamanında yenik düşmüştüm baskıya. E, bunun uğruna hissettiği şeyi söylediği için sosyal medyada e, <clears throat> neler neler yazılıyor. Tekrardan söylüyorum, hiç umurumda değil. Siz alçalırsınız. E, bu sizin karaktersizliğinizdir. Başka hiçbir şey değil. E, bunları buradan söylüyorum. Kendi yolunuza, hayatınıza bakın, ilişkinize bakın, karakterinize bakın. E, başka şeylerle de çok ilgilenmeyin. Bu kadar. Ben Elif'imi bulmuşum. Bundan sonrası da tırıvırı. Benim hiç umurumda da değil. İsteyen istediğinde söylesin. Ben Elif biliyor, gerisi boş.
Ve bu adamlar e, sürekli e, programda da dahil e, şunları söylüyordu. Yani keşfet uğruna, keşfet uğruna, keşfete düşmek için yine bunları yapıyorlar yani. İlk ve son konuşmamız bu arada. Hani E, bundan sonra da o e, prim denilen şeyi sizlere vermeyeceğiz yani.
Bu insanlar programdan, bak programdan programa koşan insanlar, anladın mı?
Evet.
Bu insanların program geçmişleri de var. O yüzden ne oldukları belli zaten. İstedikleri hikaye yazsınlar, istediklerini yapsınlar. Umurumda bile değil. Ee, tekrardan söylüyorum, insanların hayatlarına müdahale edemedikçe e, delirip çıldırıp insanlara küfür edemezsiniz. İnsanlara zorbalık yapamazsınız. İnsanları sadece eleştirebilirsiniz. Ama yaptığınız eleştiriler de umurumuzda bile değil. Bu kadar.
Teşekkür ediyoruz. <laughs>
Kanka öyle bak çok sinirlendim, anladın mı? Söylemiyordum bunları, konuşmuyordum bir şeyler uğruna. Biz hariç herkes her şey hakkında konuşuyor. Her yere giriyorlar, her yorum atıyorlar, her tweet'i yapıyorlar. Kendi fan gruplarında konuşuyorlar, insanları yönlendiriyorlar. Anladın mı? Şimdi biz konuşmuyoruz, susuyoruz, kendi hayatımıza bakıyoruz diye bu kadar da kimse üstümüze gelemez.
Yani evet, bir de yarışmaya yarışmaya uyan yani iki adam var burada.
Kimse kusura
Hani sürekli bir şeyler hakkında ses odalarına giriyorlar. Örnek veriyorum. E, TikTok'a giriyorlar. Her gün yayın yapıp e, bizim hakkımızda ya da e, Cansel hakkında ya da Elif hakkında yorumlar yapıyorlar. Sırf prim uğruna yapıyorlar bunu. Konuşalım. Yani şu anda onlara onları veriyoruz bu arada da ama ilk ve son olacak bu arada.
Yani aynen. Ç- Çok istediler, anladın mı? Çok istediler. Bir de yanlarında bir yanık kremi hepsine kargoyla yollayacağım. Alıp bir taraflarını sürsünler, anladın mı? Ee, izledikçe de kudursunlar. Dediğim gibi, aynen öyle söylediğim gibi ilk ve son kez burada konuşuyorum. Bir daha da ne yazarlarsa yazsınlar. Sınırlarını aşmadıkça, anladın mı? Çünkü sınırları aşarlarsa çok farklı konuşurum onlarla. Ee, istediklerini de yazsınlar, umurumda öyle değil.
Zaten e, cesaretli olsalar telefonlarımızı açarlardı.
Neyse tamam, konuyu kanka geç, boş ver. Daha şey yapalım. <clears throat> Neyse. Güzel şeylerden konuşalım kanka. Ee, senin nasıl gidiyor Cansel'le? Var mı bir sıkıntı?
<laughs> Seni nasıl gidiyor Elif'le? <laughs>
Kanka dur neyse, daha şey yapmayalım, girmeyelim o konuda.
E, güzel güzel. Cansel'le
üç yirmi üçü de zamanı gelince e, programda da açıklıyoruz. E, beraber de açıklarız yani.
aynen aynen. üç yirmi
Çünkü bugün bayağı birçok e, şey geldi. E, her şeyi bir anda da vermeyelim yani.
ne geldi?
Yavaş yavaş. Hazmeden.
Aynen üç yirmi üçü e, ben yeni öğrendim kardeşim yani. Şimdi bana laf atacaklar onlara söyleme diye de. <laughs> Bir dahaki bir dahaki yayında falan söyleriz. <laughs>
Ya çok uzun süre şey e, çok aralıklı yayın açmadığımız için bir dahaki yayında dediğin gibi ya da başka bir yerde yaparız.
Aynen. Mart'ın yirmi üçü yazmışlar.
Evet, sorular varsa soruları alabiliriz arkadaşlar.
Elif'in e, ben sana sorayım hadi. Elif'in e,
Kanka çok oğlum dur, daha programda şey olmadı kanka.
program e, dışı sormuyorum. Pro- dünkü izlenen olaya göre yorum yapacağım.
Bence kanka boş ver, hiç yayın falan konuşmayalım. O boş.
E, tamam yayın konuşmayalım.
Aynen.
Galata hikayesini biliyor musun yazmışlar Sedat.
Şey muhabbeti var ya Galata'ya. Bu arada ben ilk defa gittim Galata'ya.
Hı.
Ee, Galata'ya ilk çıktığın kişiyle e, evleniyormuşsun. Öyle bir muhabbet var. Ee, yani tabii ki bunlar benim için çok şu an çok e, kolay şeyler değil ama <clears throat> güzel oldu ya öyle işte kanka. Sen nereye gitmiştin?
Peki e, senin için e, senin, efendim
Sen nereye gitmiştin ödülde? Ödülde sen nereye gitmiştin?
biz e, bebeğe gittik. Cansel'i e, beklettim biraz. <laughs> Cansel geç kaldım ilk buluşmaya.
Ne- Oğlum sen bir şey söyleyeceğim. Yürek mi yedin sen? Cansel'i hayırdır yani?
<laughs> Kanka o kendi arabasıyla gelmişti. Beni servisle getirdikleri için şeyden programdan o yüzden geç kaldım. Ama e, isteyerek olmadı yani.
Öyle mi diyorsun? Peki bunun cezasını çektin mi?
Geliyorum ben hemen. E, beni arıyorlar da hemen kapatıp geliyorum. Duyuyor musun beni?
Duydum.
Tamam geliyorum hemen. Beni arıyorlar da geliyorum.
Kanka ya zaten kapatacağız ya. Bekle üç dakika bitsin kapatacağız zaten. Çok uzun süreli bir şey açmıyorum ben.
Tamam. Tamam tamam tamam. Sedat'ın parfümü ne demişler.
Ya kanka parfüm marfüm olaylarına girme boş ver ya.
Tamam.
Ee, öyle işte arkadaşlar. Yani durum bundan ibaret. Birkaç bir şey söylemek istemiştim. Şarkı konusunda da zamanımız yok yani. Evet bazen tatil veriliyor ama onda da e, on, dinleniyoruz. İşlerimizi hallediyoruz. Şarkılar e, yine evet yapıyorum ediyorum ama yani daha uzun süreli bir zaman lazım yani onlar için. Ama devam ediyor işlerde.
Güzel ya. Sedat'ın hayalleri güzel. Ama bir
Bak diyor ki Oğulcan ağlayınca biz de ağladık diyor. Oğlum ne ağladın lan? Tüm Türkiye'yi ağlattın be.
kanka e, ben ağladığımda ağlamışlar da e, Çağrı ağladığında hepimiz <laughs> hepsi gülmüş.
<laughs>
<laughs> Çağrı, yemin ederim Çağrı'ya ben de güldüm ha. Şey yani. <laughs> Komikti yani anladın mı? Yani gerçekten ne bileyim ben niye ağladığını anlayamadım <laughs> orada.
Bir de şunu söyleyeceğim. <clears throat> Şimdi alttan yazıyorlar da. Şimdi çıkan her her habere de inanmayın arkadaşlar. Çünkü e, adamın etkileşime ihtiyacı oluyor. <clears throat> Bunu yarışmadakilerden ya da yarışmayla alakalı olanlardan bağımsız söylüyorum. Bu kısmetse olur hakkında bilgi sayfaları hakkında konuşuyorum. Yani adamların gerçekten etkileşime ihtiyacı olduğu için e, şu haberi yapsam bayağı olay olur e, dedikleri şeyleri de paylaşıyorlar. Yani yazdıkları bazı şeyler evet doğru çıkabiliyor, doğru oluyor. Ama e, çoğu şey de sırf etkileşim olsun diye e, yapıyorlar. Başka da bir şey değil yani. O yüzden söylenen her şeye inanmayın. Ben bir de yalanlamaya kalkarsam yalan haberleri bitmez yani. Neler neler yazıldı, neler neler söylendi ki bir ifşam bir şeyim çıkmamasına rağmen. Hele bir de ifşamız bir şeyimiz çıksaydı o zaman tepe taklak olurduk yani.
Aynen aynen. Ee, bunu söylemen iyi oldu bu arada. İnsanların e, Düşünceleri çünkü yanlıştı senin hakkında.
Kanka ha, ama oğlum sen sanki her an böyle şeymiş gibi kanka patlatacakmışsın gibi.
Yani sen, sen-
Ben ısrarla konuşmamaya çalışıyorum.
yok yok patlatmayacağım kanka. Çünkü seni e, ben tanıdığım içini bildiğim için böyle bir şey yapmayacağını da biliyorum, anladın mı? Ama insanlar e, tabii ki benim düşündüğüm gibi göremiyor. O Sedat işte şey yapmış, aldatmış falan triplerine giriyorlar yani.
Ya onun için de konuşmuyorum. Başka şeyler hakkında konuştum bu.
Yok yok ben e, tamam başka bir şey.
Şey, muhabbetleri var ya.
Cansel'i ara demişler.
Aynen arkadaşlar biz e, son otuz saniye çıkalım yavaştan. Çok
Saçım nasıl olmuş Sedat?
Kanka sen e, şey yapıyorsun ya. Saçını uzatıyorsun da. Şöyle çok dikince kanka şey gibi oluyor. <laughs> Şeyde de söyledim ya. Böyle bayramda bütün jöleyi alıp böyle saçının önüne yedirirsin ya, sonra şeker toplamaya gidersin.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Ye- yeni
Harçlık toplamaya gidersin. Tam o çocuklara benziyorsun yani kanka.
Kanka yeni uzuyor ya, o yüzden ya. Yoksa ben, bir de Cansel mutlu olsun diye saçma istiyorum.
Ha, onu diyecektim. Cansel istedi diye yaptın zaten.
Aynen, yoksa e, ben de yapmayacaktım yani.
Ee, neyse.
Neyse, çıkıyor muyuz?
Aynen son bir iki cümle söyleyeyim. Ya da sen söyle ben soru söyleyeyim kanka.
Ben ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Sen söyle. Sana
Tamam ben söyleyeyim. Arkadaşlar bizi destekleyenlere e, çok teşekkür ediyoruz. Varlıkları daim olsun. Desteklemeyenler de eleştirebilirler. Çekemeyebilirler. Kendileri bilir. E, ama dediklerim dediğim gibi yani insanların ailelerine, insanlara hakaret etmeyin, küfür etmeyin, zorbalık yapmayın. Ee, sonuçta öyle bir zaman gelecek ki belki de bizi unutacaksınız. Yani belki de biz sizi hiçbir zaman hatırlamayacağız. O yüzden kendinizi de çok yormayın. Seviyorsanız destekleyin, sevmiyorsanız da e, yorumunuzu yapın, geçin. Yani bu kadar kinlenip, bu kadar sinirlenip, bu kadar e, hayatınızın ana e, noktasına koymaya da gerek yok. Yani emin olun e, daha önemli şeyleriniz vardır diye düşünüyorum hayatta. E, o yüzden kendinize iyi bakın. Dediğim gibi e, biz insanlar hakkında çok konuşmuyoruz. İnsanlar da konuşmasını istiyoruz. Sizleri seviyorum. Çok teşekkürler. Bu kadar.
Ben de e, şu Cansel'le evlilik düşünüyor musun demişler. Tabii ki e, Cansel'le evlilik düşünüyorum arkadaşlar. Hatta en yakın zamanda düşünüyorum. <laughs> Bakalım bu ne zaman olacak ama bilmiyorum. E, onunla evlenmek çok istiyorum. Onu çok sevdiğimi, e, ona aşık olduğumu artık anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Ki e, o da biliyor. İnşallah e, olacak yani. Bilmiyorum ne zaman olacak ama olacak.
Tamam Oğulcan tamam. Cansel'den artı on puanı kaptın kanka tamam.
Cansel izlemiyor şu an bu programı ama e, söylemek istedim.
Evet tamam kanka. Kanka ben kapatıyorum. Herkes kendine iyi baksın. İyi akşamlar, iyi geceler.
Hadi iyi geceler arkadaşlar. Ben de çıktım.